Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız'ın arkadaşının kına gecesinden olan fotoğrafı paylaşmış. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, kına gecesinde olan fotoğraf eski bir fotoğraf, e, fakat şimdi paylaşmış. Bildiğiniz gibi e, Özge Yağız'ın belli bir arkadaş çevresi var ve onlarla çok yakın e, ve onları çok seviyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, kına elbisesi e, Özge Yağız'a çok yakışmış. İnşallah bir günde onun böyle bir güzel elbisesini e, kendi kınasında görürüz ve e, biz fanları olarak çok seviniriz. E, Özge Yağız'a daim mutluluk ve e, yüzünden hiçbir zaman e, gülüşü eksik olmasın arkadaşlar. Biz onu çok seviyoruz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.